Denememizin <clears throat> biyoloji kısmına baktığımızda mayoz bölünme sürecinde meydana gelen olaylardan hangileri mayoz 1, hangileri mayoz 2'de gerçekleşir diyor. Homolog kromozomların yan yana gelip geçici olarak birbirine bağlanması, yani aslında tetratların oluşması mayoz 1 hatta profaz 1 evresinde. Sitokinezin gerçekleşmesiyle kromozom sayısının yarıya inmesi, sitokinez hepsi için ortak ama yarıya inme dediğinde mayoz 1, homolog kromozomların iplikleri yardımıyla birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmesi, yine homolog kromozomların zıt kutuplara çekilmesi dediği için mayoz 1, sitokinezin gerçekleşmesiyle bölünen ana hücreye göre DNA miktarı yarıya inmiş hücreler oluşması. Bakın DNA miktarının yarıya inmesiyle kromozom sayısının yarıya inmesi farklı bir şeydir. DNA zaten replike olduğu için aslında yarıya inme durumunda aynı şekilde DNA miktarı yavru hücrelere aktarılmış oluyor. Bu mayoz 2 evresinde gerçekleşmiş olacak. O yüzden doğru seçeneğimiz C. <clears throat> Soru 16'ya baktığımızda arkadaşlar kan grubu AB olan tüm bireyler taralı olarak verilmiş. Önce yazalım. Taralı olanlara AB. Soru bize ne demiş? Hangisinin kan grubu 0 <clears throat> olabilir? Şuraya baktığımız zaman baba yavru hücrelerden birine A, birine B'yi aktaracak. O yüzden 7 ve 8'in 0 olma ihtimali yok. Çünkü 0 kan grubunda olabilmesi için hem anneden hem babadan 0 kan grubunun geliyor olması gerekiyor. <clears throat> Şuraya baktığımız zaman şu örnek veriyorum, anneden A'yı, babadan B'yi almış olsun. Anne AA da olabilir, A0 da olabilir. İşte baba BB de olabilir, B0 da olabilir. Tam tersi de olabilir. Baba AA, A0, anne BB, B0 olabilir. 4'e baktığımızda eğer ki anne ve baba <clears throat> biri A0, biri B0 ise 4'ün 0 0 olma ihtimali var, AA olma ihtimali var, A0 olma ihtimali var, BB olma ihtimali var, B0 olma ihtimali var. Yani 0 0 buradan geliyor. 4'ü bulduk. Şuraya baktığımız zaman çocuk AB kan grubunda. Bunun biri babadan, biri anneden gelecek. Anne A kan grubunda olabilir, anne B kan grubunda olabilir. 5 ve 6'ya baktığımız zaman çocuk AB, ebeveynlerinden birinden A, birinden B gelmek zorunda. O yüzden 0 0 olan yalnız 4.
Soru 17'ye baktığımız zaman hava kirliliğine bağlı olarak meydana gelen değişim X yerine hangisi yazılabilir diyor. Şimdi karbondioksitin ya da işte diğer zararlı olan kirleticilerin havada birikmesine biz hava kirliliği diyorduk. Bunun birikmesine bağlı olarak ozon tabakasının kalınlığı artmaz. Yani bunu yazamayız. Aksine ozon tabakası incelir. Karbondioksitin artmasıyla birlikte işte küresel ısınma dediğimiz, aslında dünyanın ısınması dediğimiz sera etkisi olabilir. Asidik olan gazların suyla birleşmesiyle birlikte bunun yağış olarak yeryüzüne inmesi, asit yağmurları. Yine bu kirleticiler bu grafikte X'in yerini alabilirler. O yüzden doğru cevabımız D. 18'de demiş ki protist aleminde yer alan canlı gruplarında özelliklerinden <clears throat> hangisi görülmez? Protistalar kimlerdi? Öncelikle bunları bilmek lazım. Amip, öglena, paramesyum, cıvık mantarlar, algler, leishmania, trypanosoma gibi sporları da sayabiliriz. Bu canlılar ökaryot canlılar. Tatlı sularda yaşayan, çeper içermeyen canlılar, özellikle amip, öglena, paramesyum için cıvık mantarlar ve alglerde çeper var. Demiş ki kontraktil kofullar sayesinde hücredeki fazla suyu dış ortama atabilme. Bu amip, öglena ve paramesyumda görülebilir arkadaşlar. Metan gazı oluşturma, bunu arkeler, metanojenik arkeler yapar. O yüzden bu canlılarda görülmez. Sil, kamçı gibi yapılarla aktif olarak hareket edebilme. Öglena'da sil, paramesyumda kamçı dediğimiz yapılar var. Bu görülür. Olumsuz çevre koşullarında endospor oluşturarak yaşamına devam etme. Bunu da bakteriler yapabilir. Bu canlılarda görülmez. O yüzden doğru cevabımız D. 19. soruya geldiğimiz zaman bir bitki hücresinin konulduğu farklı özelliklerdeki ortamda ozmotik basıncında meydana gelen değişim yorumlardan hangisini yapabiliriz demiş. Bakın, ozmotik basınç artmış. Şurada denge halinde 2 ve 3'te ozmotik basınç artmış. Yani ozmotik basınç su alma isteği. Yani su alma isteği artmış. O zaman bu aralıkta bu bitki ya da bir hücre su kaybetmiştir. Su kaybettiği için plazmoliz, şöyle yazalım. T2 T3 arasında su kaybeden hücre plazmoliz olur. Plazmoliz olmuştur. Daha sonra ozmotik basınç düşmüş. Yani şu 3 ve 4 durumunda hücre su almış, hatta normalden daha da alıp artık şişmiş ve turgorlu hale gelmiş. Turgor basıncı artmış. Şimdi bakalım T1, T2 ve T4, T5 zaman aralıklarında hücre bulunduğu ortamla ozmotik denge halindedir. Evet, bir dengeye gelme durumu söz konusu. 2-3 zaman aralığında plazmoliz olmuş. Evet, bunu söyledik. T3, T4 zaman aralığında hücre turgor basıncı yükselmektedir. Bunu da söylemiştik. Cevabımız E. Bir insanın beslenme yoluyla aldığı protein molekülü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yapısında hem esansiyel, şimdi ne demekti? Esansiyel, elzem olan demekti. Yani bizim üretemediğimiz, dışarıdan hazır almak zorunda olduğumuz amino asitlerdir. Yani aslında bitkisel amino asitlere esansiyel diyebiliriz. Hem esansiyel hem de olmayan amino asitler bulunabilir. Evet, bir hayvansal gıda tüketiyorsam hayvanda üretilen amino asitleri alırım. Bir de o hayvanın tükettiği bitkidekini alabilirim. O yüzden bu doğru. 3 boyutlu yapısını kaybetmeden önce metabolizmada kullanılabilir. 3 boyutlu yapısını kaybetmesi demek aslında hidrolize olması demek. Biz de büyük molekülleri hidrolize ettikten sonra yapıda kullanabiliriz. Diğerlerine de bakalım. Sindirim kanalında yapı birimleri olan amino asitlere yakılır. Evet, sindirim kanalı dediğimiz proteinlerin sindirilmesi mide ve ince bağırsakta doğru. Çok sayıda peptit bağına sahiptir. Evet, amino asitler arasındaki bağ peptit bağıdır. Kendine özgü amino asit dizilimine sahiptir. Evet, DNA'dan gelen şifreyle üretildikleri için kendilerine özel bir amino asit dizimi söz konusu. Doğru seçeneğimiz B.